Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, bu haftadan itibaren Kur'an meallerini incelemeye başlayacağız. Elimizdeki mealler ne kadar hatadan uzak, ne kadar anlaşılır ve ne kadar başarılı tercüme edilmiş, bunu ele almaya çalışacağız. Türkçe olarak hazırlanmış meal sayısının 300 civarında olduğu söylenmektedir. Tabii ki bu meallerin tamamını incelemek vakit ve ilim açısından uzun ve ekip çalışmasını gerektiren bir iştir. Biz bu nedenle bu meallerden evlerimizde en yaygın olanları, yani Diyanet meallerini ve kanaatimizce önemli olanları ele alıp inceleyeceğiz. Diyanet meallerinden Diyanet İşleri Başkanlığı meali eski meal, Hüseyin Atay ve Yaşar Kutlay meali, Diyanet İşleri Başkanlığı meali yeni, Halil Altuntaş ve Muzaffer Şahin meali, Diyanet Vakfı meali, Hayrettin Karaman, Mustafa Çağrıcı, İbrahim Kafi Dönmez, Sadrettin Gümüş, Ali Turgut meali ve Kur'an Yolu Türkçe Meal Tefsir, Hayrettin Karaman, Mustafa Çağrıcı, İbrahim Kafi Dönmez, Sadrettin Gümüş mealini ele alıp inceleyeceğiz. Kanaatimizce önemli sayılan 3 meali de göz atacağız yeri geldiğinde. Bunlar Hayat Kitabı Kur'an, Mustafa İslamoğlu meali, Meal Tefsir, Mehmet Okuyan meali, Kur'an Mesajı, Meal Tefsir, Muhammed Esed meali. Kolaylık olması açısından meallerimizi kuranmeali.com sitesinden aldık. Gönül isterdi ki fikirlerle fikirler mücadele etsin. Bir mealde hata veya kasıt varsa bunu ilim adamları tespit edip gerekli cevabı yazsın. Nitekim Kur'an-ı Kerim birçok ayette fikri mücadele konusunda hatu burhanekum, delilinizi getirin buyurmaktadır. Ama böyle olmadı. 633 sayılı Diyanet İşleri Başkanlığı Kuruluş ve Görevleri hakkındaki kanunun 5. maddesinin I bendinde 29.5.2025 tarihinde 7549 sayılı kanunla bir değişikliğe gidilerek Diyanet'e mealleri toplatma ve imha etme yetkisi tanındı. Bu yetki şöyledir. İlgili kanunun 5. maddesinin I bendi şu şekildedir. Kur'an-ı Kerim meali veya tercümesi adıyla yapılan yayınları başkanlık ile diğer kamu kurumları, özel kişi ve kuruluşların talebi üzerine veya rehsen inceleyerek ya da incelemek ya da incelettirmek. Yapılacak inceleme sonunda İslam dininin temel nitelikleri açısından sakıncalı olduğu kurul tarafından tespit edilen yayınların bakanlığın yetkili ve görevli yargı merciine müracaatı üzerine basım ve yayınımın durdurulmasına, dağıtılmış olanların toplatılmasına ve imha edilmesine karar verilir.
İşte Diyanete tanınan bu yetki vesilesiyle biz de piyasada bulunan meallerin ve en başta Diyanet meallerinin kanaatimizce önemli sayılan diğer birkaç mealin ne kadar başarılı tercüme edildiğine, hatadan uzak olduğuna bakmak için birlikte bu dersleri yapacağız. Fatiha Suresi ile başlıyoruz. Fatiha Suresi 4. ayet şöyledir. Maliki yevmiddin. Bu ayeti Diyanet İşleri Başkanlığı eski meali din gününün sahibidir şeklinde çevirmiş. Diyanet İşleri Başkanlığı yeni meali hesap ve ceza gününün parantez içinde ahiret gününün maliki şeklinde çevirmiş. Diyanet Vakfı meali ise ceza gününün maliki şeklinde çevirmiştir. Bu meallerde din günü ve maliki ifadesi okurlar için kapalı birer ifadedir. Bunu fark etmiş olacak ki Diyanet, Kur'an yolu mealde bunu düzeltmiştir. Kur'an yolu Diyanet İşleri Başkanlığı meali ilgili ayeti şöyle tercüme etmiştir. Ödül ve ceza gününün tek hakimi. Kur'an bir ayette geçen bir kelimeyi veya konuyu başka bir ayetiyle açıklar. Buna mesani veya müteşabih özelliği denir. Bu ayeti Kur'an, Fatiha 4. ayeti İnfitar Suresi 19. ayette şöyle açıklamaktadır. Yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a vel emru yevme izin lillah. O gün hiç kimsenin hiç kimse için bir şey yapamayacağı gündür. O gün bütün, bütün yetki Allah'ındır. Tercih ettiğimiz meal sonuç olarak şu şekildedir. Süleymaniye Vakfı meali, Maliki Yevmiddin. Yapılan her şeyin karşılığını bulacağı günün tek yetki sahibidir.